Sayın Usta buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi bir ülkenin hangi ülke olursa olsun kuruluşunun 100. yıl dönümü son derece önemlidir. Türkiye'nin 29 Ekim'de, yani işte cumartesi günü, pazar günü 100. yılını kutlayacağız. Daha doğrusu 100. yılının içerisindeyiz. Ya şöyle bir Türkiye'ye bakalım. Yani bir ülkenin, Cumhuriyet'in 100. yılı havası var mı? 100. yıl kutlamalar bağlamında yani hem bilimsel, akademik veya işte toplumu coşturan başka her değilse sanatsal anlamda bu ülkede ne yapıldı? İktidar ne yaptı? Yani böyle 100. yılı yok varsayan bir iktidar anlayışını maalesef görüyoruz. Bu cumhuriyette ne problemleri var biz bunu anlayabilmiş değiliz. Bu çok yanlış. Hiç olmazsa bundan sonra bu tür şeylerden kaçınmak lazım. Şimdi bir de bütün bunlar yetmiyormuş gibi yani 28 Ekim gününde Filistin mitingi yapıyor. Gazze'deki yapılan vahşeti başından itibaren hem genel başkanımız, bütün parti yetkililerimiz ve şahsım burada defalarca kınadık, defalarca lanetledik. Büyük bir insanlık dramı yaşanıyor orada dedik. Ancak yani Cumhuriyet'in 100. yılının olduğu günle Filistin mitingini böyle karşı karşıya getirmek, birbirlerine alternatif şeyler gibi sunmak kadar da yanlış bir şey olamaz. Başka bir tarih bulamadınız Allah aşkına. Yani 28 Ekim'de bu mitingi yapıyorsunuz. Bir hafta önce yapalım, bir hafta sonra yapsaydınız. Sonra bu mitinge niye diğer siyasi partileri davet etmiyorsunuz? Cumhurbaşkanı olarak, devlet olarak yapılsa bu. Şimdi bunların hiçbirisi yok. Böyle bir şey, bunu anlamak mümkün değil. Tarih boyunca Türkler mazlumların hamisi olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü olursa tekrar biz bugün de yarın da yine mazlum ve mağdur milletlerin hamisi oluruz. Ama kendi içerisinde birliği beraberliği olmayan bir ülke güçlü olamaz. Güçlü olmadığınız zaman da siz bırakın birilerine hamisi olmak yerine kendiniz hamiye muhtaç hale gelirsiniz. Bu yapılanların çok yanlış olduğunu ifade etmek istiyorum. Sonra 2023, şimdi arkadaşlar konuşuyor. Yani çok büyük işler yapıldı. AK Parti'den önce zaten hiçbir şey yoktu. AK Parti getirdi ne getirdiyse bu ülkeye gibi tekerleği de onlar icat etti. Ateşi de onlar buldu. Her şeyi onlar buldu. Ya kardeşim, en iddialı olduğunuz şey 2023 yılında bu ülkeyi ilk 10 ekonomi arasına sokmaktı. 2011 yılında bunu Sayın Cumhurbaşkanı ifade etti. Aslında 2000'de konulmuştu bu hedefler ama o hükümetler öyle reklam yapmayı beceremedi. Hiç kimsenin haberi olmadı. 2011 yılında seçim beyannamesiyle bu hedefi ortaya koydu. 11 tane seçim kazandı AK Parti bununla. Şimdi geldiğimiz noktada kalkınma planı pazartesi günü genel kurulda görüşeceğiz. Kalkınma planında Türkiye'nin 2023'te olması gereken 10. büyük ülke hedefi, kusura bakmayın, 2053'e erteledik deniliyor. Şu anda 2053 hedefi haline getirildi. 11-12 yılda bu ülkenin hayallerini, bu milletin hayallerini yıktınız. 30 yıl ertelediniz bu milletin hayallerini ve bunun üzerine de sürekli siyaset yaptınız. Yani bunları konuşmamız lazımdı. Bunları yapılması lazımdı. Bunların hiçbirisi sanki olmamış gibi hareket ediliyor. Bunları anlamak mümkün değil. Şimdi Politika faizini bugün Merkez Bankası %35'e çıkardı. %8,5'tan itibaren başladı bir politika faizi artış süreci 35. Daha kaç olacak bunu kimse bilmiyor. Efendim bu peki niye Türkiye? Azıcık bir geri gidelim. 2021 yılı Eylül ayına gidelim. Daha önce Mart'ta işte o günkü Merkez Bankası 19'a çıkardı politika faizini diye. Herkesi azlettiler, görevden aldılar. Ben bunları görevden alacağım, söz dinlemiyorlar dedi. 2021 Eylül ayından itibaren 19 olan politika faizi ekonominin temellerinden bağımsız bir şekilde, kopuk bir şekilde efendim faiz sebep enflasyon sonuç vardır diye dünyada hiç kimsenin inanmadığı bir argümanı ileri sürerek aşağı doğru çekilmeye başladı. Türkiye ekonomisi tam bir yangın yerine döndü. 8,5'a kadar çekildi. Bakın o gün 19'a müdahale edilmeseydi bugün Türkiye bambaşka bir Türkiye olacaktı. Enflasyonu %10-15 civarında olan, işte kuru bugün dolar kuru 8-10 lira olan, efendim faizleri %8-10 civarında olan bir Türkiye'yi konuşacakken şu anda %65 enflasyon, 28 lira dolar kuru, efendim %35 politika faizi hala da yükselecek gidecek, nereye gideceğini bilmiyoruz. Bu kadar büyük bedeller ödetildi bu ülkeye, bu millete, millet yoksullaştı. Yani bunları sürekli konuşuyoruz işte, Gini katsayısı bozulmuş, ücretlerin milli gelir içerisindeki aldığı pay düşmüş, ciddi bir yoksullaşma, fakirleşme var. Hiçbir şey olmamış gibi radikal bir makas değişikliği yapılıyor. Ya bir defa bir milletin huzuruna çıkıp ya ey milletim kusura bakmayın biz bir hata ettik, böyle böyle yanlış işler yaptık, Türkiye'de çok kötü gitti, şimdi artık bu politikaları uyguluyoruz diye bir şey söyleyin bu millete. Ya biz sadece Mehmet Şimşek söyledi, o da kendisini aklamak için öncekilerin hepsine akıl dışı politikalar dedi. Bir kalemde sildi attı. Ama ya biz Sayın Cumhurbaşkanı'ndan her işe karıştığına göre, her işi o yaptığına göre Sayın Cumhurbaşkanı'ndan
Sınır getirmiştik biliyorsunuz. Buyurun.
doğru, işin doğrusu özür de yetmez ama hiç olmazsa bunu milletten esirgememek lazım. Dolayısıyla bu yapılan hatalar millete ödettirilmiştir. Faiz %35 oldu. Hiçbir şekilde çözmeyecek ülkenin sorunlarını. Çünkü ülkenin sorunları ciddi yapısallaştı. Yapısal sorunlar yapısal müdahalelerle çözülür. Bakın önümüzde bir Arjantin örneği var. Burada grafiğini göstermek istiyorum. Arjantin aynı işte bizim durumumuz gibi şimdi. Şimdi default'a düştü. Önce <clears throat> enflasyon yüksek diye faiz artırdı. Faiz artırdı, enflasyonu yükseltti. Derken enflasyona faiz kol kola gidiyorlar Arjantin'de. Eğer yapısal müdahaleler yapılmazsa, bütçeye çeki düzen verilmezse, cari açığa çeki düzen verilmezse, yapısal reformlar yapılmazsa aynı Arjantin olur. Bu faizler gittikçe enflasyon da peşinden gider. Bunlar çözüm değil. Sadece bu çözüm değil. Bu doğru adım olabilir ama bunlar çözüm değil. Bakın hükümet kurulalı 5 ay oldu, daha bir tane kanun gelmedi buraya. Uluslararası sözleşmelerle şunda bunda vakit geçiriyoruz. Niye kanun gelmiyor?
Evet, şimdi konu milletvekillerimize biliyorsunuz konuşmalardan sonra birer dakika haklarını kullanmalarını dün grup başkan vekillerimizle görüşerek kaldırdık. Bu dikkatle buyurun.
Bugün biz tasarruf ettik zaten konuşmalarımızda. Bir dakika. Önemli bir konu olduğu için söylüyorum. Yani şimdi o zaman bizim meclis olarak özellikle AK Parti grubuna buradan seslenmek istiyorum. Hani yeni sistemde kanun teklifinde milletvekilleri veriyor. Bizim verdiğimiz kanun tekliflerini zaten görüşmüyorsunuz. Bu ülkenin sorunlarını çözecek kanun tekliflerini bu meclise getirin. Bunları çözelim. Bunları yapmazsak faiz 35 değil 135 de yapsanız enflasyon peşinden o şekilde gider. Ha bir şey olur o zaman sizin açınızdan belki doğru olan bir şey. İşte Erdoğan'ın tezi o zaman kanıtlanmış olur. Faiz sebep, enflasyon sonuç olur. Arjantin'in bugün yaşadığı gibi. Ama bu işi çözecek olan şey yapısal reformdur. Bütçeye çeki düzen vermektir. Yolsuzluğu, usulsüzlüğü, hırsızlığı azaltmaktır. Bunları yapmadan da bu şeyle faiz artırarak hiçbir şekilde sonuç alma mümkün değildir diyorum. Tekrar buradan Cumhuriyet'in 100. yılında son konuşmamda kutlamak istiyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sağ olun.